Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri rahmet, mağfiret ve cehennemden kurtuluş ayı olan Ramazan'a ulaştıran Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Resulüne Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde orucun fıkhi boyutu hakkında inşallah dersimizi sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, oruç, insanlığın başlangıcından bu yana Rabbimizin emretmiş olduğu, İslam'ın da beş temel esaslarından biri olan farz ibadettir. Oruç, ehli kitaba da farz kılınmıştı. Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı ki oruç vesilesiyle takvaya eresiniz. Bu ayet-i kerimeden anlıyoruz ki oruç ibadeti bizden önceki milletlere ve ehli kitaba da farz kılınmıştı. Ancak ehli kitap dediğimiz Yahudi ve Hristiyanlar diğer meselelerde tahrife gittikleri gibi oruç ibadetinde de Rabbimizin farz kılmış olduğu Ramazan orucu ibadetinde de tahrife gitmişlerdir. Allah'ın emrini bozup çiğnemişlerdir. Tabiundan Katade'nin rivayet ettiğine göre Yahudiler Allah'ın kendilerine farz kılmış olduğu orucu bir güne düşürmüşler. Hristiyanlar bunu günlerin kısa olduğu zamanlara alarak ve bir de Allah'a karşı bir kefaret olsun diye on gün önüne ve on gün sonra ekleyerek elli gün orucu kısa günlerde, kış günlerinde tutmaya çalışmışlar. Bu şekilde Allah'ın farz kılmış olduğu orucu Tahrif etmişler. Yani bu ayet-i kerime bize söylüyor ki oruç eskiden beri bütün milletlere farz olan bir ibadetti. Peki orucun İslam'daki yerine bakacak olursak değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra Yahudilerin Aşure gününde, yani Muharrem'in onuncu gününe denk gelen bu günde oruç tuttuklarına şahit oluyor. Yahudilere sorduğu zaman niçin bugün de oruç tutuyorsunuz diye sorduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı almıştır. Dediler ki biz İsrail oğulları Firavun'un zulmünden bugün de kurtulduk ve Hazreti Musa'nın da bugün de Allah'a şükür olarak oruç tuttuğunu gördük. Biz de bundan dolayı bugün de oruç tutuyoruz diye söylediklerini duyunca Efendimiz biz Hazreti Musa'ya saygı konusunda sizden daha layıkız diyerek Aşure gününde oruç tutmayı emretmiştir ve kendisi de tutmuştur. Ancak az önce okuduğum Bakara suresindeki ayetle Ramazan orucu farz kılınınca Efendimiz artık Aşure günü dileyen orucunu tutsun, dileyen tutmasın diye söylemiştir. Ve bundan sonra Aşure orucu da mendup sayılmıştır. Ki Peygamberimiz Aşure gününün faziletini şu hadisle bildirmiştir. Efdelu siyami ba'de Ramazan şehrullahil muharram. Ramazan ayından sonra orucun en faziletlisi işte Aşure gününde tutulan oruçtur demiş. Evet kıymetli kardeşlerim, <clears throat> İslam'ın ilk yıllarına baktığımız zaman oruç ibadeti farz kılınmış. E, hicretten sonra ikinci sene Şevval ayında Bedir Savaşı'ndan önce oruç farz kılınmış. Oruç farz kılındığında ancak Müslümanlar e, akşamleyin iftarını açtıktan sonra yatsı namazını kılarlar veyahut da uyuyakalırlarsa öbür günün orucu otomatikmen başlamış oluyordu. Ve bu bir takım sıkıntılara yol açıyordu. Sahabelerden bazısı buna güç yetiremez oldular. Hatta şöyle bir olay cereyan etmiştir. Sahabeden Sırma bin Kays radıyallahu anh bir gün yorgun argın işten eve gelmiş, Ramazan oruçlu olduğu bir halde eşine diyor ki yiyecek bir şeyler var mı diyor. Eşi de diyor ki henüz bir şeyler yok evde, sen biraz dinlen, ben bir şeyler ayarlayayım deyip evden çıkıyor da Sırma bin Kays bu esnada uyuyakalıyor. Uyuyakaldığı için de öbür günün orucu başlamış oluyor ve bir şey yiyip içemeden öbür gün Ramazan orucuna başlamış oluyor da öbür gün düşüp bayıla kalıyor.
Ve bu durumda kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Müslümanlara rahmet ediyor. Şu ayet-i kerimeyi gönderiyor. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. Ta ki fecirde siyah ipliğin beyaz iplikten ayırt edilinceye kadar yiyiniz, içiniz diye Rabbimiz Bakara suresinde bu ayet-i kerimeyi gönderiyor ki artık biz fecirde, yani fecr-i sadık dediğimiz tan yeri ağarıncaya kadar yiyip içebiliyoruz. Bu işte Rabbimizin bize olan rahmeti, bize olan mağfireti. Artık biz bu kolaylıktan sonra Ramazan orucunu tutmak için gayret göstereceğiz. Tutmamak için bahanelere sarılmayacağız. Evet kıymetli kardeşlerim, Ramazan orucu kimlere farzdır? Diğer ibadetlerde de olduğu gibi Ramazan orucunun farz olabilmesi için bir kimsenin öncelikle Müslüman olması lazım. Çünkü iman olmadan biliyoruz ki hiçbir şeyin karşılığı yoktur. La tedhulunel cennete hatta tu'minu buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Siz iman etmedikçe cennete kesinlikle giremezsiniz. İşte önce Müslüman olma şartı var. Ondan sonra ergenlik yaşına girmek şartı var orucun farz olması için. Tabii ki oruç ergenlik yaşına girmeyen çocuklara farzdır diye çocuklarımızı bu konuda serbest bırakmamamız lazım. Yani artık oruç tutacak çağa geldikleri zaman çocuklarımızı oruca yavaş yavaş alıştırmamız lazım ki ağaç yaş iken eğilir. Küçük yaşlarda çocuğumuza bu terbiyeyi, bu eğitimi vermezsek ileriki zamanlarda oruç tutmak onlara zor gelebilir. Yine diğer bir şartı, orucun farz olma şartı bir kimsenin akıllı olmasıdır. Çünkü akıllı olmayan kimseden bütün sorumluluklar düştüğü gibi Ramazan orucun farziyeti de düşer kıymetli kardeşlerim. Peki hangi hallerde Ramazan ayında oruç tutulmayabilir? Sonuçta bu Ramazan ayına erişip de kendisinde bulunan bazı özürlerden dolayı şu kimseler Ramazan orucu tutmakla mükellef olmazlar. İşte bunların birincisi seferi durumda olanlar, yolculukta bulunanlar. Ne demek seferilik? Bir kimsenin kendi vatanı aslisinden doksan kilometre daha uzağa gitmek kaydıyla ve orada on beş günden daha az da kalacaksa o bulunduğu yer kendisi için seferilik olur. Seferi olmuş olur orada bulunduğu sürece. Böyle bir durumda olan kardeşimiz, seferi olan, yolculuğa çıkan bir kardeşimiz Ramazan orucu tutmama ruhsatı var. Tabii ki e, tutsa da orucu geçerlidir. Buna dikkat edelim. Ancak tutmazsa böyle bir ruhsatı var. Daha sonra tutmadığı günleri günü gününe kaza yapar. Yine hastalık bir mazerettir. Çünkü ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor.
فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Sizden biri eğer hasta olursa veya seferde olursa onlar için daha sonradan bir güne bir gün tutmaları karşılığında bir iddet vardır. İşte kıymetli kardeşlerim, buradaki iddetten maksat kendileri için bir güne bir gün kaza tutmaları, bu ayet-i kerimede buyurulduğu üzere hakikaten hasta olanlar, oruç tutmaya güç yetiremeyenler daha sonradan iyileştikleri zaman oruçlarını kaza ederler. Yine aynı şekilde hamile olanlar veyahut da çocuk emziren kadınların da böyle bir ruhsatları vardır. Yani eğer oruç tuttukları takdirde e, hamileliklerine bir zarar gelecekse veya çocuklarında herhangi bir sağlık açısından sorun olacaksa bu kardeşlerimiz de, bu bayan hanımefendi kardeşlerimiz de oruçlarını tutmayabilirler. Böyle bir ruhsat var. Ancak unutmayalım, daha sonradan oruçlarını muhakkak kaza etmekle de sorumludurlar. Bazen bize şöyle sorular geliyor. Hocam işte hamileyim veya küçük bebeğim var, oruç tutamıyorum, ne kadar fidye vermem gerekir diye sorular geliyor. Bu kardeşlerimiz fidye vermeyecekler. İyileştikleri zaman muhakkak oruçlarının kazasını tutacaklar. Yine yaşlılık, aşırı derecede yaşlı olan, takatten düşmüş olan kimseler de yine böyle bir ruhsatları var. Ramazan orucunu tutmama ruhsatları var. Bu kardeşlerimiz de yine iyileşme imkanları artık yoksa, yani daha ileriki günlerde kazasını da tutamayacaklarsa, bu durumda olan kimseler de oruçlarını daha sonra tutabileceklerse daha sonra kazasını tutarlar, günlerin daha serin olduğu günlerde. Yok hiç tutamayacaklarsa, yaşlılıkları onlara hiçbir zaman fırsat vermeyecekse, bu durumda olan kardeşlerimiz de bunun yerine her güne bir gün karşılığında fidye verirler. Tabi kıymetli kardeşlerim, her ibadette bir niyet vardır. Oruç ibadetinde niyet nasıl olması gerekir? Orucun niyetinin kalpte olması şarttır. Burayı özellikle altını çizerek söylüyorum. Yani bir kimse dili ile yarın oruç tutacağını söylemese dahi kalbiyle kastetmişse, sahura kalkmışsa zaten bu oruç tutacağının niyeti olduğunu gösterir. Bu kendisi için niyet olarak yeterlidir. Ancak dil ile niyetini söylemesi de menduptur. Tabi kıymetli kardeşlerim, sahura kalkmanın ayrı bir önemi ve ehemmiyeti vardır. Efendimiz öyle buyuruyor. Tesahharu fe inne fis-sahuri bereketen. Sahura kalkın çünkü sahurda bereket vardır diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyorlar. Peki Ramazan orucunun niyeti hangi zaman dilimi içerisinde olması lazım? Yani Ramazan orucunu tutmak isteyen bir kimse bir gün önce akşamleyin güneş battıktan itibaren öbür gün öğle namazından belli bir süre öncesine kadar niyetini yerine getirebilir. Ramazan orucuna niyetlenebilir. Evet kıymetli kardeşlerim, sahurda ezan bitene kadar yemek yenilebilir mi? En çok sorulan sorulardan birisi de budur. Yani Allahu Ekber dediği anda bazı kardeşlerimiz zannediyorlar ki ezan bitinceye kadar yiyip içebiliriz. Böyle bir ruhsat var mı diye düşünüyorlar. Hayır. Yani vakit dolduğu anda, ezan duymasak bile imsak vakti girdiği anda o saatten itibaren artık yemeği, içmeyi bırakmamız gerekiyor. Ağzımızda yemek varsa artık onu son lokmamız olması lazım. Elimizde bardak varsa onu indirmemiz lazım. Artık zaman dolmuştur. Ezan bitinceye kadar yiyip içmek diye bir şey yoktur. Bu da sıkça sorulan sorulardan birisidir. Hangi şeyler orucu bozup hangi şeyler kazayı gerektirir? Kıymetli kardeşlerim, kasıt olmaksızın yemek, içmek, yani beslenme amacı ve anlamı taşımayan bazı şeyler yemek, pirinç gibi, tuz gibi, işte ceviz kabuğu gibi böyle şeyler yenildiği takdirde bunlara yenilmesi mutat olmayan şeyler diyoruz. Bunlar yenilirse bir oruç içerisinde bunlar sadece kaza gerektirir. Ancak bile bile yiyip içmek, bile bile cinsi münasebette bulunmak Ramazan orucu içerisinde bunlar kefareti gerektirir. Kefaret nedir? altmış ay, altmış gün peş peşe oruç tutmaktır ve bir günde onun kazasını yapmak üzere altmış bir gün peş peşe oruç tutarak ancak bunun kefareti yerine getirilebilir ve bu sadece dünyadaki bir karşılığı, ahirette de Allah'ın cezasına muhatap olabiliriz. Rabbim bizleri orucumuzu en güzel bir şekilde tutabilmeyi, tuttuğumuz oruçları Allah indinde makbul olmasını cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.